Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'la birlikte Among Us oynuyoruz. 5 kişiye düştük. Az önce 7 idik. Tekrar 7 olduk. Görüyorsunuz, kaçıyor burada. Tabi üstündekiler paralı olduğunu biliyorsunuz. Paralı hileyle aldı. Benim şu anda hilelerim kapalı, onun da kapalı. Kapattık hileleri, onun üstündekiler kaldı sadece. Onlardan da bir şey olmaz. Ses kısalım ki öldürme sesimiz falan gelmesin katilsek. Değilsek de gelmeyecek zaten. Nerelerde görevimiz varmış? Elektralde görevimiz varmış. Bir dakika. Elektral nerede? Tam bura. Durun. Evet. Hemen şöyle görevimizi yapalım. Burada neden bu kadar fazla görev var? Bir odada bayağı bir görev çıktı. Pembeli ölmüş. Diğerleri de ölmüş. 4 kişi öldürmüş katil. Kırmızı demiş. O da ben oluyorum. Herkes red diyor ya bunu. Yollayacaklar beni. Ben beyazlıya verdim hemen. Gördüğünüz üzere Yusuf da burada ok yazmış. Kesin gittim ya, kesin. Oho, tek ben bir vermişim, herkes bana vermiş. Bakın, imposter değildim, herkes de görüyor. Ben de görev yapıyorum hayaletken.
Biri katil değilmiş. Evet, geri geldik. Hala katil belli değil. Birisi siyah demiş. Ve açık yeşili gidiyor. Bakalım katil miymiş açık yeşil? Değilmiş. Hızlıca görevleri yapıyorum. Şurada da bir görev var. Katil hiç kapıları kapatmıyor. Elektrikleri falan kesmiyor. Sadece adam öldürüyor. Bir şeye bakacağım. Tamam. Bunu ben yapabiliyor muyum? Bunu da ben yaptım. Adam görevi yapmadı. Gitti. Ben yaptım onun yerine görevi. Çok sakin gidiyorum ama öldüm tabii ki. Burada da bir görev var. Az önce yapmadık mı? Kafam karıştı. Neyse. Yusuf takip ediyoruz. Siyahlıymış. Gözümün önünde öldürdü Yusuf'u. Play again dedik. Evet arkadaşlar, geri geldik şimdi. Hadi ama. Evet. Neredesin?
Geleceğim şimdi.
5 dakika bekledim. Telefon uyarı verdi. Bildirim Among Us oyun.
Neyse ben burada bir videoyu keseyim. O 3 kişi olduk. Evet arkadaşlar, geri geldik. Geri gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bu arada Yusuf'un bir 5 dakikalık işi çıkmıştı. Geri geldi. Ondan sonra ve başlıyoruz. Ya birisi çıktı ya. Ya birisi daha çıktı. Oo, biri daha çıksın artık. Yeter. Videoyu başlattık diye herkes elden çıkıyor. Arkada kuşlar var. Ondan dolayı ses gelebilir. O da yoktu. Biz de salona girdik. Salonda da kuşlar vardı yani. Admin nerede? Hemen bulmamız lazım admini. Bulduk. Birisi hemen düğmeye bastı tabii. Amacın neydi yani? Daha kimse ölmemiş bile. Oha, bunlar ne ara yazdılar? Bence bana Yusuf gibi geldi. Ya durun arkadaş. Yazamadım, boş ver. Kimse gitmedi arkadaşlar. Ben imposter'ım, diğeri de imposter 1 ya. Katil peşimde şu anda. Oh be. Oo, adam ışınlandı. Admin'i bulamıyorum bu sefer de. Bir tane adam buldum. Direkt reportladım. Nerede be? Bir de red diyor. Yine oyumuzu Yusuf'tan dolayı kullandık. Bakın buradan atabiliyoruz arkadaşlar istediğimizi böyle kike bastığımızda. Ama biz kimseye atmayacağız.
Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı.
Evet, yazdım ve gidiyorum ya. Katil ben değildim yani. Buldular ya. Ve kaybettik. Kaybediyoruz. Ve tekrardan kaybediyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yusuf'un kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Fırtına Alkışı yazdığınız zaman çıkar zaten. Fırtına Alkışı daha geçen bir video atmış. Kaçtan en uzak gol diye. Gerçekten uzaktan bir gol atmış. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Neden dilim dönmüyor anlamadım. Neyse, bay bay.